Wow. Güzel. Hoşuma gitti. O böyle kalp şeklinde yaptıkları için buraya da herkese yeni bir videoda selamlar dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tabogones isimli şelaleye gideceğiz. Daha doğrusu 3 tane göreceğimiz şelale var. Bu da Tabogones de bunlardan da bir tanesi. Burası Chosica Parque Chenique diye geçiyor. Buradan gidiyor otobüsler. Hatta bu da gideceğimiz otobüs. Matucana otobüsleri gidiyor. Yani San Miguel Surco Matucana otobüsleri gidiyor. Havada şahane. Umarım bu gezi de güzel geçer. Sizin de hoşunuza gider. Videomu da beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Çünkü sizin desteklerinizi görmek bana büyük bir motivasyon veriyor. Dediğim yere geldik. Burası da girişi böyle Songo Sindai diye geçiyor. Burada restoranların, bakkalların bulunduğu. Burası da E5. Böyle bir yarım saat yürüyeceğiz. Şuraya doğru gideceğiz, şuradan arka tarafına. Güzel, ortam şahane. Umarım kazasız belasız bitirir çünkü gideceğimiz yerde bayağı tehlikeli. Şuradan doğru yürüyeceğiz. Şurası da zaten asıl giriş. Tabii şöyle de bir giriş ücreti var. Şöyle bir bilet 5 soles giriş ücreti aldılar. Yani buraya da gelirken Chosica'dan da buraya da 5 soles otobüs parası vermiştim. Chosica'dan da Chosica diyorum, Lima'dan da Chosica'ya 4 soles verdim. Toplamda 14 soles bir para vermiş oldum şimdi. Burada da böyle yine restoranların bulunduğu güzel bir yer. Telefondan baktım. Hola, buenos dias. Telefondan baktım. 50 dakika yürüme mesafesi gösteriyor. Tabii havada sıcak olunca yorucu ama umarım buna da değer. Dediğim gibi şuraya doğru dağın arkası tarafına yürüyeceğiz. Güzel. Yeşillik meşillik. Doğanın içi. Burası da Surco videosunu hatırlarsınız. Oraya yakın zaten. Oraya gitmiştim.
Burayı da daha sonra fark ettim. Gelip size göstereyim dedim. İlk şelaleye geldik dostlar. Tabii ben normalde 3 şelale dedim ama internetten baktığımda 4 şelale gösteriyor yani. Catarata Pascana, Catarata de Amor, Toboganes var. Diğer şelalenin adını unuttum. Burası da Catarata Pascana diye geçiyor. Girişe hemen yakın zaten. Şuna bakar mısınız? Muazzam. Şöyle yürüyeceğimiz yol var. Tabii buraya iniş var mı? Bilmiyorum. Büyük ihtimal iniş var da biraz tehlikeli sanırım. Biraz daha yaklaşırsam size daha iyi gösterebilirim. Şöyle muazzam şahane bir yer. Güzel. Tabii göreceğimiz daha birçok şelale de var. Şimdi biraz daha yürüyelim. Burayı da şans eseri karşıma çıktı. Normalde Catarata Pascana diye biliyordum da fakat burayı göreceğimi tahmin etmiyordum. Ha. Şimdi şurası arkeoloji alana gidiyor. Tabii bildiğim kadarıyla 2 saat mi 3 saat mi yürüyüş alanı var. Burası da dediğim gibi Cataratas Tapogones Tapogones Cataratas diyor. Yine aynı 3 tane yazmışlar. <laughs> Enteresan. Tabii birçok göreceğimiz şelale var. Bu da dediğim gibi Catarata Pascana. Muazzam ve etkileyici gerçekten. Vaktim olursa belki arkeoloji alanına da gidip size gösteririm. Gösteremesem de yorumlara yazarsınız. Orayı da başka bir videoda özel çekip gösteririm size. İşte şelalede bu. Dağlar da bayağı yüksek. Şöyle suya bir bakalım, sıcak. Şurada da kelebek var. Bayağı soğuk, buz gibi. Güzel. Oh, yoruldum bayağı da. Hızlı yürüdüğüm için hava sıcak. Yoruyor insan. Catarata del Amor şelaleye geldik şimdi. Burası da böyle güzel. Tabii burası küçük bir yer. Şurada da yine bir şelale akıyor. Burayı da büyük ihtimal korazon şeklinde Böyle kalp şeklinde yaptıkları için buraya da Catarata del Amor demişler. Gerçekten muazzam. Tabi burada da yine girip yüzebiliyorsunuz ama tabii ben bugün belki girmeyebilirim çünkü o kadar şort falan getirmedim kendime. Tabii asıl şelaleye gideceğiz fakat şuradan, hayır şuradan çıkacağız. Ben şuradan sandım da şuradan çıkış var. Güzel. Burası da şahane, böyle ne kadar temiz olduğunu görüyorsunuz. Şuraya doğru da gideceğiz. Diğer şelale de o tarafta. Dostlar, bayağı yürüdük. Böyle yere geldik tabii. Şu an saati aşağısı Catarata del Amor. Biraz daha yukarı çıktık. Bu tarafa doğru da gidiyoruz. Böyle manzara güzel olunca size de göstermek istedim. Tabii bayağı yükseğe çıktıkça nefes almak da zor oluyor. O koku da güzel çiçeklerin. Şimdi tabii 40 dakika falan bir yürüme mesafemiz daha var. Şurası da şelale, yine dağdan da su akıyor. Şu tarafa doğru gideceğiz. Tabii yine tehlikeli bir rota. Bayağı tehlikeli yani hem de. <laughs> Şurada bayağı büyük bir hayvan var. Ters dönmüş. Yardım edelim de şöyle yaşasın. Asıl gideceğim, benim görmek istediğim yer Catarata Toboganes. Orası daha güzel diyorlar. Böyle manzara güzel. Hava sıcak olmasa da iyiydi. Çünkü yoruyor bayağı. Olmadı. Biz devam edelim. Güzel. Hoşuma gitti gerçekten. Burayı da keşfettiğim iyi oldu. Hafta sonları kaçıp gelirim. Havuzu falan. Şelaleleri temiz yani. Tabii. <laughs> Çıktıkça yükseğe çıkıyorum. Nefesim de daralıyor. Onları biraz dinlenelim şurada.
Yani şöyle söyleyeyim dostlar. Hafta sonu olsun. Lima'ya gezmeye gelen insanlar oluyor. Lima'ya da yakın bir yer yani, uygun da gelip görmenizi tavsiye ederim yani. Bir gün buralara yolunuz düşerse gelir. Buranın tadını da çıkarırsınız. Çok da pahalı değil yani. Dostlar sonunda dediğim yere geldik. <laughs> Fakat bayağı da yoruldum yani, nefes almakta zorluk çekiyorum çünkü bayağı yukarı çıktık. Burası da kuş bakışı bakabileceğimiz yer. Burada açayım göstereyim. Sanırım Catarata Tabogones şurası. Şuradan aşağı doğru bizi indiriyor. Şuraya doğru da gideceğiz sanırım, şu tarafa doğru. Güzel. Ortam muazzam. Şimdi biz yine yürümeye devam edelim. Şöyle söyleyeyim. Burası da yine Yorochi eyaletine bağlı bir yer. Yani Surco'nun sınırları için, yani Surco'ya bağlı bir yer. Chosica'ya da yakın güzel bir yer. Ama gerçekten hoşuma gitti yani, bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Tabii tek sorun biraz tehlikeli yollardan gidiyor olmamız. Sonucu da güzel oluyor gerçi. Bakalım. Yine yürümeye devam edelim biz. Tabii şunu da söyleyeyim. İsterseniz trekking de yapabiliyorsunuz. O gösterdiğim Catarata del Amor tarafında trekking yapıyorlardı. Bana teklif etti de ben istemedim. Çok öyle bir aksiyonu yok diye yapmadım. Gerek de yoktu zaten. Tabii umarım bir sorun olmaz. Kuş sesleri böyle, çiçeklerin kokusu muazzam. İnsanı rahatlatıyor. Ne kadar etkileyici ve güzel. Şu taraftan geldik zaten. Şuraya da gideceğiz. Şelale sanırım şurası. Catarata Tapogones. Meşhur yer orası. Oraya da gidince Size daha net gösterir. Şelaleye geldim fakat yani doğru şelale mi değil mi çözemedim. Ne hikmet. Şuradan da değişik bir yol gidiyor. Şuradan da yol gidiyor. Olmadı. Buradan böyle aşağı inelim. Size burayı göstereyim. Olmadı o ileriden de gider bakarız diyeceğim de. Tabii burası çamurlu, diğer yoldan gidelim. Burası da muazzam gerçekten. Şurada yine galiba yüzebiliyorsunuz. Sanırım burası Catarata Tabogones. O ileride de yine ufak bir yer var sanırım diyebiliyorum. İnternette çekmediği için tam bakamadım. Burası çamurlu gerçi. Kaymamaya dikkat edin. Vay, vay, vay. Muazzam. Muazzam, muazzam. Abi nereden gidelim? Şuradan gidiliyor galiba. Kimse de yok. <laughs> Şu ileriden de geldik. Ortam muazzam gerçekten dostlar, etkileyici. İnsanın ruhunu açıyor. Düşmemeye dikkat edin tabii. Bayağı. Ha, burası tehlikeli dostlar. Bayağı bir tehlikeli. En son düşmüştüm. La Ducha de del Inca diyor. Ha. İnka'nın adı Duş İnka diye geçebiliriz. Yani burada yine de gidip duş alabilirsiniz. Öyle isim vermişler. Şöyle daha inebilirsem şöyle göstereyim. Vay. Beklediğimden daha güzel çıktı ve temiz yani. Öyle pis de değil. Suya bakalım. Tabii su <laughs> bayağı soğuk. Soğuk olması sıkıntı. Gerçi şort da getirmedim yani. Getirsem belki girerdim de olmadı. Yine başka zaman gelir buraya girerim. Şuradan. Gidiş var tabii ama ayağım da kayıyor. <laughs> Dikkatli olmam lazım. Nereden gitsek? Şuradan gidelim dostlar. Vay. Muazzam. O... Ay dostlar. <laughs> Tabii düştüm. Yine bir kaza atlattık. Vay. Üstümü başımı görüyorsunuz. Ayağım kaydı. Neyse ki kameraya bir şey olmadı. Sorun yok. Şurayı da göstereyim. Gerçekten muazzam.
Tabii <laughs> düşmem kötü oldu. Ayakkabı falan ıslandı. Sanırım parmağı da incittik. Yine şöyle göstereyim. Neyse ki kameraya bir şey olmadı. Ayakkabı ıslandığına göre şöyle daha iyi gösterebilirim size. Sağ ol. Güzel. Hoşuma gitti. Ne kadar girmek istemesem de kazara da olsa girdim. <laughs> Bunun şerefine bir beğeni, abone de değilseniz abone olursanız sevinirim dostlar. Görüyorsunuz ne kadar zorlukla video çekiyorum. Az önce düştüğüm için yarıda kesim dedim. Yani hem elimde kamera olunca dengeyi kuramadım. Ayağım da kaydı yani. Yine oradan çıkarken kaç kere düşme tehlikesi <laughs> atlattım. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı da ıslandım yani. Pantolon gitti. Yapacak bir şey yok dostlar. Biz de tabii düştük diye duracak halimiz yok. Yine devam edip size bu güzel yeri göstereceğim. Sanırım şurası dediğim yer şelalenin böyle düz bir tarafına doğru havuz tarafına gibi yere gidiyor diye tahmin ediyorum çünkü. Çünkü baktığımda oradan akıyordu. Şimdi gidip oraya da bakalım. Ha, dediğim gibi bu tarz yerlere gelince dikkat etmekte fayda var dostlar. <laughs> Bu başıma iki kez geldi. Neyse ki kötü bir şey olmadı yani. Toparlayabildim hemen. Kameraya da zarar gelmedi. Diğer eşyalara da zarar gelmedi. O dediğim yere geldik. Şurası Duşa İnka dediğim yer, yani Duş İnka Türkçe karşılığı. Burası da Songos diye geçiyor. Oklar bu tarafı gösteriyor. Tabii yine siz de görüyorsunuz. Yine suyun içindeyiz. Bayağı tehlikeli. Tabii ayakkabı, pantolon ıslandığı için sorun da yok. Rahatça girebilirim. Hani tedarikli gelmem gerekiyordu sanırım. Terlik getirseydim iyi olurdu da yapacak bir şey yok. O, şurada da bir diğer şelale var. Elim yani suyun içi bayağı kaygan olduğu için tehlikeli oluyor. Dikkat etmekte fayda var.
Burası da şelale de. Tabii gidiş yolları pek tekin değil yani. Ha, şurada şelale. Bu hafta bayağı tehlikeli oldu video. Şurayı görebiliyorsunuz siz bilmiyorum ama şelale orada. Su da bayağı soğuk yani. Şurada da havuz var. Tabii oraya çıkabilir miyim bilmiyorum. Gerçi şurayı da göstereyim size dostlar. Şuraya bakar mısınız? Şahane. Tabii ben yine <laughs> suyun içine girdim maalesef. Yani sanırım çekim için <laughs> biraz kendimizi tehlikeye attık. Umarım çıkabilirim. Orası şahane gibi gösteriyor. Olmadı. Kamerayı kapatayım ben. Tehlikeye atmaya gerek yok. Artık çıktım. Çıkabildim. Şuraya da şuradan gidelim. Ya, dediğim gibi trekking yapılıyor. Şurada da kazıkları var. Vay. Asıl yer burası dostlar. Vay vay vay. Şuraya bakar mısınız? Havuz. Şu yukarı doğru da sanırım yine gidiliyor. Şuraya çıkayım da daha iyi gösterebilirim. Evet dostlar. Geldiğimiz yer burası. Ortam şahane. Burada yine yüzebiliyorsunuz tabii. Güzel. Yukarı daha doğru çıkalım. Bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Tabii. Umarım yine düşmeyiz. Bayağı da korkutucu. Güzel. Hoşuma gitti. Şurada değişik bir kuş türü var. Keşke şort getirseydim. Yüzerdik fakat su bayağı soğuk yani. Şöyle gidelim bakalım bize. Ayağımız kayacak mı? Evet dostlar, ayağımız bayağı kayıyor. Şurada da yine harika bir yer var. Olmadı tehlikeye atmayalım. Çıkabilirsem gösteririm. Burası da böyleydi. Delilik yapıp ne yapıp edip çıktım. <laughs> Tehlikeli olsa da çıktım. Tabii bir de inmesi var. Bir şekilde ineriz artık. Ama iyi ki de çıkmışım diyorum. Çünkü az önce, yani birazdan manzarayı görünce siz de hak vereceksiniz. Buraya bakar mısınız? Muazzam. Abi yine devam ediyoruz.
Bir saniye dostlar. <laughs> Hırkam ağaçlara takıldı, dikenli ağaçlara. Ben şimdi aldım. Tabii şöyle de değişik bir meyve var. Bayağı yapışkan ve ayağı kaydırıyor. Keşke yani buraya çıkışta geliş biraz daha kolay olsa da iyi olurdu. Bilmiyorum, ben de kafamı aldım. Gidiyorum yani, yol gittikçe ben de gidiyorum. Sanırım bayağı da gideceğiz yani, şu yol kesilmiyor. Bizi ne karşılayacak bakalım. Düşmemize rağmen, tehlikelere rağmen hepsini açtık. Gidiyoruz. Bak. Burası da böyle küçük şelale gibi bir yer. Ha, asıl şelale şurası galiba. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle biraz daha gidip size göstereyim yakın. Şurada. Ortam şahane. Bak. Tabii bayağı da yoruldum. Şelale muazzam gözüküyor ama. Vay vay vay. Güzel. Kimse de yok, enteresan. Sadece aşağıda birkaç kişi vardı. Onlar da trekking yapıyordu. Belki buraya da gelirler sonra. Fakat su bayağı temiz ve hoşuma gitti yani. Gerçi burası da yine çamurlu. Şöyle bir göstereyim. Şelale muazzam. Catarata La Princesa ha. Bunun da ismi Şelale Prenses diye geçiyormuş. Gerçekten de öyle. Muazzam. Oy. Güzelim ayakkabılar gitti. Yapacak bir şey yok. Güzel, hoşuma gitti. Gerçi buranın suyu biraz sıcak gibi ama sanırım ayakkabıdan gitti. Şöyle bir göstereyim. Gerçekten Lima'ya yakın böyle güzel yerin olması etkileyici ve güzel. İsmine de yakışıyor. Prensesler gibi aynı. Suyu da temiz.
Yani buraya gelmem güzel oldu, etkiledi beni bayağı. Hoşuma gitti. Zaten başka da gidecek yer yok. Yol bitti. <laughs> Tabii biz de bittik dostlar. Bayağı ıslandık. Saat 11'e geliyor yani. Toplamda ne kadar sürdü? Bir saat veya 1,5 saat sürmüş olabilir. Neyse ki düştüğümüzde başımıza da bir şey gelmedi. Biraz daha yaklaşım olmadı. Şöyle. Ortam şahane. Güzel, hoşuma gitti. Hani iyi ki gelmişim diyorum yani. Bayağı da sert akıyor. <laughs> Prenses Şelalesi'nden çıktık. Yine aşağı doğru yürüdüm. Catarata del Amor'a geldim. Videoda kapatayım dedim çünkü başta da göstereceğim şelale yoktu, bitmişti. Şunu da söyleyeyim. Şu aradan da, ben şu aşağıdan, abi düşmeyin de şuradan gösterebilirsem göstereyim. Şu aşağıdan trekking yapılıyor. Yürüyorlar yani o diğer şelalelere doğru. Tabii ben dediğim gibi istemediğim için yürüdüm. Bugün de yine güzel bir video oldu. Tabii ne kadar ölümden de dönmüş olsam da harikadı. Ama neyse ki bir şey olmadı. Tripod dışında ufak bir çizildi. Kendimize de zarar görmemiş olduk. Evet. Videoda umarım da hoşunuza gitmiştir. Gittiyse de videomu beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Çünkü sizin desteklerinizi görmek bana büyük bir motivasyon veriyor dostlar. Görüyorsunuz siz de ne kadar zorluklarda video çekiyorum. Sizin de abone olmanız, beğeni vermeniz bana büyük bir mutluluk veriyor. Şimdiden destekleriniz için her birinize teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın.